Merhabalar dostlar, ben Türk Avcı Hamza Yüksel Koçardı. Bu videoda sizlere özellikle narsistlerin kişiliklerinden bahsetmek istedim. Özellikle bu nasıl bir davranış bozukluğu? Öncelikle bu insanlar e, değersizlik duygusunu zirvede yaşayan insanlardır. Son derece aynı zamanda kendini sevmeyen, kendine saygı duymayan ve bu aşamada e, rahatlamak için insanları küçülten kişiliklerdir. Ve bu kişiler haliyle aynı zamanda e, güçlü kişilikleri tercih ederler ki onları dibe çeksinler, onları değersizleştirsinler ve işte bu aşamada bu hazzı zirvede yaşasın. Bu nedenle sanıldığının tam tersine hep kendilerinden daha değerli kişilikleri tercih ederler. Yani esasında eğer ki bir narsistle birlikteyseniz bilin, siz o kişiden daha kalitelisiniz. Zaten bu yüzden seçti sizi ama buna karşılık aynı zamanda üzülün. Çünkü siz dibe çekebildiği kişisiniz. Yani sandığınız kadar da güçlü değilsiniz. Haliyle neden olduğu o toksik ilişkiye de haliyle bağımlılık geliştirdiniz. Sandığınız kadar güçlü bir kişilik olsaydınız bu bağımlılığı geliştirmezdiniz. Dostlar, ee, bu narsist kişilikler ki gerçekten birden fazla tanıdık, daha fazlasına da şahit olduk. Bunlar esasında olgunlaşmamış, çok kıskanç çocuklar gibi insanlardır. Ve insanları aynı zamanda oyuncakları gibi gören kişilerdir. Oyuncakları. Haliyle sizi kırdıkları zaman aslında oyuncakları kırarlar. Ama çöpe de atmazlar, kimseye de vermezler. Çünkü narsistler aynı zamanda çok da kıskançtır. Çok kıskanç. Kendilerinin olan hiçbir şeyin, buna insanlar da dahildir. Kendilerinin olan hiçbir şeyin başkasının olmasını istemezler. Bu anlamda aynı zamanda etrafları köpek sürüsü gibi erkekle doludur ve o erkekleri de gene sizin için terk etmezler.
Da kırk küsür yaşında e, ancak benim işim bitti artık bana gerçekten kimse bakmayacak dedikleri o aşamaya kadar da hiç kimse için etraflarındaki kısacası o kişileri e, uzaklaştırmazlar. Bir tek kişiye bağlanmazlar. Bakın etraflarındaki bu friendzone denen alandaki kısacası uydu erkek. Onlar da gene oyuncaktır. Hepsiyle oynar. Hepsiyle gezer, hepsiyle tozar. Hepsinin ilgisini, çabasını, emeğini ve yarattığı katma değeri sömürür. Ve hiçbirini başından atmaz. Aynen o başında size söylediğim oyuncak olayı. Anlıyor musunuz? Haliyle sizi kırar, sizi üzer ve ondan çıkıp gidemediğinizi gördüğü zaman e şimdi e, büyük bir haz duyar. Mesela ayrılık dediniz. Geri dönmenizi bekler. Geri döndüğünüz zaman bu sefer e, yaşadığı o mutluluk, keyif ve haz daha da artar. Ve işte o zaman sizi daha çok kıracaktır aynı zamanda. Ama e, sizi bırakmaz. Ha derseniz ki eğer ben etrafında bunları görmek istemiyorum diye. Ya bunları uzaklaştır. Bu ne biçim ilişki diye. Emin ol o zaman da onları uzaklaştırmayacaktır. Çünkü oyuncak onlar. Ve hepinizle oynuyorlar. Haliyle zaten böyle bir şey e, yaşadığınız zaman bilin, narsist bir insanla birliktesiniz. Ve aslında siz onun sevgilisi falan da değilsiniz. Siz de gene friendzone'daki o uydulardan birisisiniz. Sizinle sevgilicilik oynuyor. Eğer ki bir gün evleneceğiniz tutarsa ki görebilirsiniz o günleri, o zaman da sizinle ancak evcilik oynayacaktır. Ve emin olun sizi aldatmaktan da çekinmeyecektir. Aynı zamanda bir de böyle bir tabiatları vardır haliyle.
Özgür demek ki çal.
Bu nedenle özellikle bir narsist dedektörüne dönüşebilmeniz lazım. Çünkü içinde olduğumuz şu zaman kızları doğrudan narsiste çevirmeye çalışıyor. Bunu yaptığı zaman özellikle zaten erkek şahsiyetsizleşiyor. Ama zaten narsistin hedefinde de bu var. Sizi şahsiyetsizleştirmek. Mesela özellikle gerek sevgililerine karşı, gerekse böyle çevrelerine karşı bir böyle e, kırıklık görürsünüz böyle. Yüzleri sık sık buruşur falan. Bunun sebebi kendilerini gerçekten çok büyük görmeleridir. Esasında sevgililerini olsun, çevrelerindeki herkesi olsun küçümsüyorlar. Hani bu tavır odur. Hani bunu eğer ya böyle ne kadar kendini beğenmiş bir tip falan şeklinde yorumluyorsanız narsisti melek ilan ettiğiniz <laughs> demektir. Arkadaşlar, kendini yüceltiyor. Bunların girdikleri ilişkilerin biçimine göre dahi şimdi tavırları değişir. Çevresindekilere karşı tutumuyla, kocasına karşı tutumu, çocuklarına karşı tutumu hep birbirinden farklıdır. Mesela kocasına karşı genel bir e, rahatsızlık görebilirsiniz. Bu rahatsızlığın sebebi esasında onu kendisinden küçük görüyor oluşudur. Ve o ilişkiyi, evliliği her neyse aynı zamanda kendi çevresiyle, kendi arkadaşlarıyla, kendi akrabalarıyla yürütüyor oluşu ve adamın hayatını bu çerçevede sınırlandırmış olmasıdır. Zaten başka türlü onunla olamazsınız. Farz edin ki çocukları. Çocuklarına karşı inanılmaz derecede sahiplenici olurlar. Ama çocuk hata yaptığı an itibariyle o çocuk o anneyi, o babayı, narsisti yani tanıyamaz. Öyle bir sinir, öyle bir öfkeye e, hedef olur ki o çocuk e, doğduğuna pişman olur. Zaten çocuklarını ne kadar sahiplenirlerse sahiplensinler, narsistlerin çocukları da gene haliyle özgüven eksikliğiyle ve insanlara karşı bir düşmanlıkla, yetersizlik duygusuyla, anlıyor musunuz? Bunlarla büyür. Çünkü kendi çocuklarını da hasta ederler.
Farz edin ki iki ya da daha fazla çocukları var. Çocukların bir tanesini seçerler. O çocuk günah keçisidir. Halayık gibi çocuğun üzerine çökerler. Bütün sorumluluklarını üzerine yıkarlar. Her şeyle zaten o bir çocuğu sorumlu tutarlar. Diğer çocuğu veya çocukları, e, özellikle de tercihan küçükleri, onları da altın çocuk olarak ayırırlar. Onlara yok yoktur. Neden? Çünkü o günah keçisi yaptıkları, o halayık olarak kullandıkları arkadaşlar çocuğa karşı aslında kullanmak için seçerler o e, altın çocukları. Anlıyor musunuz? Yani şimdi çocuklar arasında bile özellikle ayrımcılık yaparlar. Bu insanlar kardeşi kardeşe kışkırtır. Çocukları babaya karşı kışkırtır. Onları akrabalara karşı kışkırtır. Ki insanları aynı zamanda bölsünler ve yönetsinler. Bir de bunların böyle bir özellikleri vardır. Haliyle içinde oldukları ailenin aynı zamanda kötülük merkezidir. Annem anne hikaye. Narsistse emin olun dünyanın en kötü insanı onlardır. Ve bu anlamda özellikle bu bir türlü baş edemedikleri o e, kendilerini patolojik dengesiz vakaya dönüştüren o e, değersizlik duygusu var ya, o duygudan da kısacası bir türlü kurtulamazlar. Bu yüzden aynı zamanda sevildiklerini de kabul edemezler. Değer gördüklerini kabul edemezler. Çünkü kendilerini layık görmezler. Haliyle kendilerine değer veren birisi olduğu zaman etraflarında bu sefer de derler ki benim neyime bu kadar değer veriyor, benim neyime bu kadar seviyor diye. Ve bu sefer değersizleştirmeye başlarlar. Bazı insanlar mesela kendilerini sevenleri hemen değersizleştirmeye başlar. Neden sanıyorsunuz? Sebebi narsistin değersizlik duygusu. O duyguyla baş edemiyor. Ve ne kadar değersiz bir insan olduğunun da çok farklı. İşte bu nedenle böyle yapıyor.
Haliyle ondan kurtulamadığınız sürece e, narsist tarafından değersizleştirileceğiniz kesindir. Ve ondan kurtuluncaya kadar da kısacası sağlıklı bir bireyin hak ettiği o ilişkiyi yaşayamayacaksınız. Ve dahası bir gün onunla evlenirseniz. Ee, özellikle size şunu söyleyeyim. Çocuklarınıza da böyle davranacak. Ve o çocukları bunu yaparken aynı zamanda bir de kendisine bağımlı insanlar haline getirecek. Çocukları bireyleşemeyecek. Çünkü narsist aynı zamanda bu manipülasyonları yaparken çocuklarını kendisine bağımlı kişiler haline getirir. Narsistin öyle bir şeyi vardır. Çocukları, kocası, çevresindeki herkes ve etrafındaki sevgililer. Arkadaşlar, hepsi de oyuncaktır. Ve özellikle o etrafındaki uydu erkekler var ya, bir dünya. Sizi aynı zamanda onları kabul etmeye de zorlarlar. Ve eğer ki o narsistle olmak istiyorsanız, işte o zaman o uydu erkekleri kabul etmek zorundasınız. En temel şartlardan biri de bu. Onunla hayatınızı birleştirecekseniz bile gene de o erkekleri hayatlarınıza kabul edeceksiniz. Dikkat ediyor musunuz? Ne kadar sapık bir ilişki. Ve siz böyle bir kadını kendinize layık görüyor musunuz? Eğer ki kendinize layık görüyorsanız o zaman e ister istemez onun size yaşatacaklarını da gene kendinize layık görüyorsunuz demektir. O şartlar altında da kendi düşen ağlamaz biliyorsunuz. Ve bu erkeklerin içerisinde efendim sevgilisi olmak isteyenler, eski sevgilileri, eski ilişkileri, e, onlar da gene aralarındadır. Ve düşün, o kadınla birlikte olabilmek için senin olsun diye eski sevgililerini, eski kocasını, sevgilisi olmak isteyenleri hepsini çevrene kabul etmen gerekir. Yapacak mısın sen böyle bir şey? Eğer ki böyle bir şeyi kabul etmeye meyilliysen o zaman sen bu kadını hak ediyorsun demektir. Ya da kendini kurtaracaksın.
Narsistin kocası dahi ve çocukları dahil, kısacası hayatındaki her şey narsist için sadece oyuncaktır. Ve hiçbirinden vazgeçmez. Ve oynamaktan vazgeçmeyeceği gibi büyük de zevk alır. Ve işte bu aşamada yaşayacağınız bütün sinir krizleri, öfke nöbetleri, efendim kısacası e, bütün kişisel sorunlar da narsistin o an itibariyle tepkisiz bir biçimde yaşasın. Bunu da istediğim hale getirdim deme aşamasıdır. Ve işte bu aşamada bilin, narsist size hiçbir zaman bağlanmayacaktır. Narsist insanlara bağlanmaz. Etrafındaki herkes onundur. Kısacası gene aynı örnek, işte küçük bir çocuk düşünün. Kırdığı, bozduğu, parçaladığı oyuncaklar dahil. Hiçbir oyuncağı çöpe atmayan, onları hep elinde tutan, ondan sonra da ama oynar ama oynamaz fark etmez, hiç kimseye onları vermeyen, onları hiç kimseyle paylaşmayan, gene de sadece kendi elinde tutan. Ya çocuğum mesela, ya bunlar artık eskidi, bak kırıldı, döküldü, bunlarla oynanmaz dendiği zaman hayır atamazsın, onlar benim oyuncaklarım deyip infial yaratan insanlardır. Ve büyüdüklerinde işte bu çocuklar aynı şeyi hayatlarındaki her insana yaparlar. Anlıyor musunuz? Hayatlarındaki her insan. Narsist oyuncağıyla oynamaktan vazgeçmez. Ve onu bırakırsanız da geri döndüğünüzde muhtemelen kabul eder. Çünkü hele bir de onun için çok verici kısacası olduysanız, onun için pek çok katma değer yarattıysanız zaten geri döneceksinizdir. Ve narsistin ihtiyaçları hiç bitmez. Haliyle gene sizi kabul edecektir. Çünkü siz aynı zamanda e, limitsiz bir biçimde sömüreceği oyuncaksınız. İşte bu aşamada bir başka olay daha var. E, bu bitmeyen ihtiyaçlar ve sömürü sistemi içerisinde Çevrelerindeki herkes ve özellikle de o uydu erkekler. O kadınlar için katma değer yaratıp dururlar. Ve hep o kadınlar bu erkeklerin üzerinden ve bu insanların üzerinden pek çok şeye sahip olurlar. Ve bu insanlar haliyle bir de e, bu kadınlara pek çok yatırım yaparlar. İşte bu yapılan yatırımlar yüzünden zaten e, o kadınlardan vazgeçemezler. Vazgeçilmezlik aynı zamanda haliyle yapılan yatırım ölçüsündedir. Kişiye yaptığınız yatırım ne kadar fazlaysa haliyle o kişi de sizin için o kadar vazgeçilmezdir. Haliyle aynı zamanda işte narsist çevresindeki bu insanları aynı zamanda sömürür. Kendisine de limitsizce yatırım yaptırır. Sonuçta da vazgeçilmez olur. Bu yüzden de narsiste hep geri dönülür. Ve bu kısır sömürü düzeni, kısır döngüsü hiç değişmez. Anlıyor musunuz? Narsist bir de böyle biridir. Ve bu yaptığı şeylerin hepsinin her aşamasında hep değersizliği zirvede yaşar. Ve bu e, özellikle el alem ne der konusu. Bakın, bir kadının ardından, ağzından bu sözü eğer ki e, zaman zaman duyuyorsanız, konu komşu ne der? İş arkadaşlarım ne der? El alem ne der? Bakın, bu el alem korkusu var ya, bu korkuyu gördüğünüz zaman bilin, o kişi muhtemelen gerçekten de bir narsisttir. Ve bu gibi özellikle bazı şeyleri yakalayabilmeniz haliyle sizi narsist dedektörü yapar. Ve bu dedektörü olabilmelisiniz. Narsisti hızlı tanımalısınız. Çünkü onu tanıyamazsanız kendinizi sömürtürsünüz. Ve ayrıca o iki kuruşluk değersiz insana kendinizi bir de değersizleştirtirsiniz. Ve bunu yaparken aynı zamanda ona hep yatırım yapmaya da devam edersiniz. Yatırımlarınız ne kadar artarsa o kadar da vazgeçemezsiniz. Bakın, çok temel kurallar var. Haliyle bırakabilmelisiniz. Ne kadar geç durumun farkında olursanız e, bir o kadar da zorlanırsınız.
Ve bu da sizi depresyona sokar. Ve bu süreç devam ederse aynı aşağılık komplekslerine ve değersizliklere e ister istemez siz de yakalanabilirsiniz. Haliyle bir de sizi, haleti ruhiyenizi, kişisel olarak psikolojinizi o hale getirirler. Zaten bunu yapmazlarsa e, size bu bahsettiğim düzeni zaten ayakta tutamazlar. İşte narsist budur. Hiç kimseyi sevmez. Ve esasında o duruşlarına haliyle bakmayın. Narsistler insanlardan çok korkar. Narsist korkaktır. Ve pek çok kişi bu korkak insana vay be ne kadın be, devlet gibi kadın be der durur. Ve bu kişilik bozukluğudur. Böyle şeyler yapmayın. Çünkü sizi arıyorlar. O değersiz insanlara, o aşağılık kompleksi ve yetersizlik duygusu içerisindeki o zavallı insanlara e ister istemez hayran olun istiyorlar. Ve toplumumuzda öyle insan da çok. Bunları gördükleri zaman ağzının suyu akan insan da çok. Arkadaşlar, narsist dedektörüne dönün. Sayıları o kadar arttı ki zaten mevcut düzenin temel uğraşlarından biri de özellikle işte bunların sayılarını arttırmak. Ne kadar çoğalırlarsa toplumun çivisi de o kadar fazla çıkıyor. İşte konu bu. Kısacası onları tanıyacaksınız ve derhal hayatınızdan çıkartacaksınız. Hayatınızdan çıkartmazsanız doğrudan sizi sadece sömürecekler. Ve devamlı olarak kendilerine yatırım yaptıracaklar. E, ve sizi gerçekten büyük yatırımlar yapmış insanlar olarak bir de kendilerinden vazgeçemeyen, aynı zamanda kolay manipüle edilebilen ve ister istemez kaybetmeye de alıştırılmış ve bağımlılaştırılmış e ister istemez e, kişilik sorunları olan insanlara dönüştürecekler. Narsistler hayatlarını böyle yaşarlar. Narsist, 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 narsist. Neymiş lan bu narsist diye. Gerçekten. Narsistler korkunç insanlardır. Ve içinde olduğumuz zamanda özellikle kadınlar buna çok müsait. Bu anlamda teşhirci kızlara özellikle çok dikkat edin. Teşhirci kızlar.
Çünkü aynı zamanda ağızlarınızın suyunu akıtmak istiyorlar. Ve bir yandan bunu yapıp bir yandan sizleri friendzone'da süründürüp bir yandan da yarattığınız katma değeri sömürmek istiyorlar. Özellikle size bu bahsettiğim şeyler her teşhirci kızda var. Bunu da bilin.
O yüzden şey diyeceğim hani.
Dediğim gibi onlardan kurtulun.
Hiç kimseye git.
Ne kadar erken kurtulursanız sizin için o kadar kazançlı olur. Ve en önemlisi psikolojiniz kurtulur. Psikolojiniz. Akli durumunuzla oynatmazsınız. Dostlar, işte narsist budur. Narsist sizin hayatınızı mahveden kadındır. Hayatınızı mahveden. Ve çoluğunuzu çocuğunuzu bile mahvedecekler. Bundan da emin olun. Başında anlattığım gibi. Narsist çocuğuna bile narsisttir. Bunu sakın unutmayın. Yani o ee, teşhirci kıyafetlere, daracık taytlara, efendim o memelerin tercih, teşhir edildiği sütyenlere hiç bakmayın. Yarı çıplak kızlara zerre itibar etmeyin. Çünkü o kızlar çocuklarınızın hayatını mahvedecekler. Narsist narsist. Onlara bile acımazlar. Narsist akıl hastasıdır. Anne ya da baba değil. Onların öyle kutsal ilişkileri yoktur. Kendilerinden başka hayatlarında kutsal kişilik yoktur. Bunlar bu kadar kötü insanlardır. Anlatabiliyor muyum dostlar? Bu anlamda çok dikkat edin. Narsist dedektörüne dönüşün ve ondan sonra da onları hayatınızdan atın. Evet dostlar, bu da böyle bir video. Yüksek müsaadenizle bu videoyu da burada bitiriyorum. Her zaman dediğim gibi hepinize kazasız belasız günler diliyorum. Hoşça kalın. Esen kalın.